Hocam hayatım boyunca yediklerine hep dikkat eden bir insan oldum. Ama artık gebe kaldığıma göre bu konuda rahatım. Ne istersem yiyebilirim, değil mi?
<laughs> Değil. Yani gebe kaldım artık ne yesem mübah diyorsun. Maalesef öyle değil. Şimdi hastalarımdan en sık gördüğüm hatalardan bir tanesi de bu. Ben artık gebeyim. Etrafta da zaten şöyle bir algı var. Sen yemelisin ki bebek büyümeli. Sen ye ki ona besin olsun, büyüsün, kocaman olsun, tombik bebek olsun ama öyle bir şey yok. Gebelik sırasında özellikle ilk 3 ay hiç kilo almana gerek yok. İlk 20 hafta içerisinde 2 kilo bile alsan bizim için yeterli. Ama bunu duyduğum gebelerin hepsi 20. hafta detaylı ultrasonuna geldiği zaman 10 kilo almış oluyorlar. Dolayısıyla bizim hedeflediğimiz kilo alımlarına uymak için ne yesek mübah mantığı uygun değil. Düzenli beslenmek lazım, dengeli beslenmek lazım. Gebelik sırasında kaçınmamız gereken besinlere çok çok dikkat etmek lazım. Özetle dengeli beslenme, hedeflenmiş kilo alımına uygun bir şekilde kilo almak gerekiyor. Aksi takdirde gebelik komplikasyonlarının riski artar.